Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam, kıyamet günü Allah üç kulü hesaba çeker. Bunlardan bir tanesi şehit, bir tanesi alim, bir tanesi de Allah yolunda malını sarf eden zengindir. Allah mal verip zengin kıldığı kimseyi hesaba çeker. O kul der ki, Ya Rabbi, gece gündüz senin yolunda malımı sarf ettim. Allah buyurur ki, evet doğru söyledin. Malını sarf ettin ama yalan söyledin, benim yolumda değil. Senin niyetin bu değildi. İnsanlar ne cömert adamdır desinler diye yaptın. Ben de kullarıma öyle söylettirdim. Hakkını aldın, götürün cehenneme. Bir şehidi hesaba çeker. Şehit der ki, Ya Rabbi, senin yolunda canımı verdim. Allah buyurur ki, doğru söyledin. Canını verdin ama benim yolumda değil. O canını veren hem de cihat meydanında vermiştir. Yani Resulullah Efendimizin arkasında canını vermiştir. Benim için değil, insanlar ne kahraman adamdır desinler diye gittin. Savaşa gittin, savaştın. Götürün cehenneme. Sonra bir alimi hesaba çeker. Alim de der ki, Ya Rabbi, gece gündüz ilmimle amel etmeye, aynı zamanda insanlara öğretmeye çalıştım, davet etmeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Allah buyurur ki, doğru söyledin, öyle yaptın ama benim için değil. İnsanlar ne alim biridir, ne alim zattır, ne güzel anlatıyor desinler diye yaptın, götürün cehenneme. Buyurur ki Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam, insanlar kıyametteki bu sahneyi görünce hepsi dehşete kapılır, her biri kendi ameline bakar, acaba benim saf Allah için yaptığım hangi amelim vardır diye korkar, endişeye kapılır. Resulullah Efendimiz bu sahneyi kıyametten anlatıyorsa, şimdiden kendinizi hesaba çekin, niyetinizi düzeltin. Yani iman edin. İman etmek, Allah'ı her şeyden çok sevmektir. Eğer biri Allah'ı her şeyden çok seviyorsa, %100 onun niyeti doğrudur ve düzgündür. Çünkü o Allah'ı seviyor. Çünkü o Rabbini istiyor. Rabbinin rızasını istiyor. Onun cemalini istiyor. Onun niyetinin bozulması mümkün değildir. Ama iman etmemişse o niyetin düzgün olması mümkün değildir. Ona riyanın karışmaması mümkün değildir. İnsanın bir niyeti vardır. Onun arkasında bir niyet daha vardır. Onun arkasında bir niyeti daha vardır.
Çoğu zaman insan bunu kestiremez. Yaptığını, ne için yaptığını bilemez. Sadece bir niyetine bakar, onun arkasındakini bilmez ama Allah bütün niyetlerimizi bilir. Bütün ameller bir imandan kaynaklanıyor. Yani o ameli bize yaptıran imanımızdır. Neye iman etmişiz? Allah'a iman etmişsek, yani Allah'ı her şeyden çok seviyorsak, o amelimiz Allah içindir. Yok sevdiğimiz başka bir şeyse, malsa, mevkiyse, cennetse, her neyse, bu durumda amellerimiz de o niyetimize göredir.